İsrail saldırı altında tuttuğu Gazze'de yaşayan Filistinlileri zorunlu göçe tabi tutuyor. Saldırılar nedeniyle yaklaşık iki virgül üç milyon nüfusa sahip Gazze'de halkın neredeyse tamamı zorla yerinden edildi. Filistinli Mültecilere Yardım ve Bayındırlık Ajansı tarafından sosyal medya hesabından konuya dair yapılan açıklamada, Gazze'deki Filistinlilerin neredeyse her gün İsrail'in yeni tahliye emirleri verdiği için yerinden edilmeye karşı karşıya devam ettiğini belirtti. Bölge halkının birçok zorunlu göçe maruz kalması, saldırı ve bombardıman tehditleri nedeniyle yorgun düştüğü ve acil ateşkese ihtiyaç duyulduğu kaydedilen açıklamada, gidecek yer kalmadı, güvenli yer yok ifadesine yer verildi. Birleşmiş Milletler'in verilerine göre Gazze'de her on kişiden dokuzu İsrail saldırıları nedeniyle zorla yerinden oldu. Gazze şeridinin sadece yüzde on dörtlük kısmı İsrail'in boşaltılmasını istediği yerler dışında kalıyor. Bu da yaklaşık iki virgül üç milyon Filistinlinin yaşadığı Gazze'de halkın büyük çoğunluğunun daracık bir alana sıkışması anlamına geliyor.